Herkese merhabalar. Perşembe günkü İzmir programını kısaca değerlendirmeye çalışacağım. Yaklaşık bir 9 dakikalık, bir 10 dakikalık video içerisinde tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Güzel bir program var İzmir'de. Keyifli yarışlar. Öncesinde yine küçük bir hatırlatma. Maalesef kanalımızdaki videoları 100 kişi izliyorsa bunların ancak 50'si 60'ı abone. Geri kalanları abone değil. Böyle olunca YouTube'da da çok fazla videolarımız ön planda çıkmıyor. Böyle olunca da emeğimiz yeterince karşılık bulmuyor. Çektiğimiz videoların, verdiğimiz emeğin karşılığını bulması adına videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kullandığınız sosyal medya platformlarında videolarımızı önermeyi unutmayın diyorum. Evet, sonrasında İzmir yarışlarına yavaş yavaş geçebiliriz. Şimdi ikinci koşuyla altılı ganyanın startı vereceğiz. Koşuya baktığım zaman 4 yaşlı Araplar, handikap 14 mücadelesi, 1200 metre kum pisti. Yarışta ben 3 ismin birbirine denk olduğunu, şanslılığının birbirine yakın olduğunu düşünüyorum. <clears throat> Koşuya baktığım zaman yarışı önlerde kabullenecek isimler 3-4 tane isim var. Ben yarışı biraz daha gerilerde takip edecek olan 2 numaralı Kayaların Fatih'ine ilk şansı vereceğim. Sonrasında son yarışını çok beğendiğim 4 numaralı Oğlum Mutlu diyeceğim. Kalite olarak bu rakiplerinden eksik değil, fazla olan bir isim. 1 numaralı Yürekli Çocuğu da son olarak kuponuma yazacağım. 2, 4 ve 1 benim altılı ganyanın ilk ayağımda şans vereceğim isim. Benim kuponuma sığdıramadığım bir isim var. Açıkçası normal şartlarda performans olarak bana göre bu rakiplerinden bir adım geride. O nedenle 7 numara Mikser'i kuponuma yazmadım. Çok baktım ama yani koştuğu yarışlar biraz daha bu rakiplerinden eksik gibi. Kilo uygun biniciyi bilmiyorum. Ben yazmadım ama siz kendi değerlendirmenizi de bu isim için yapın. Çok kalabalık, aşırı kalabalık bir program değil. 50 küsurat koşuyor. O yüzden çok büyük bir oyun öneremem. Yaklaşık 80 lira civarında bir alternatif tekimle oyunum olacak. O tekimin yanına iki tane rakip gördüğüm ismi söyleyeceğim. Yanına birisini yazarsanız 160 civarı olur. İki tanesini yazarsınız, büyük oyun yapıyorsunuz biraz, 250 civarı olur. Tercih sizin.
Üçüncü koşu Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı. Şimdi 3 yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesi 1400 metre kum pistte dişilere mahsus bir yarış. Koşuya baktığım zaman performans olarak kendini belli eden 3 isim var. Bir de çıkış yapmasını beklediğim bir isim var. Toplamda 4 ismi kuponumda değerlendiriyorum. Ben 5 numaralı Menas'la başlayacağım. Son yarışında da beklentiler fazlaydı. Güzel bir ikincilik yaptı ama ben bu ismin daha fazlasını yapabilecek potansiyelde olduğunu düşünüyorum. Sonrasında 4 numaralı Jimmy Justin. Orijini kuvvetli, binicisi iyi. İkinci şansı hak ediyor. 8 numaralı The Must Obey. <clears throat> Dördüncülüğü fena değildi ama o gün için yarış gördü. Daha iyisini yapabilecek kalibrede bir isim. Ben kuponlarıma, sizin de kuponlarınızda bulunması gerektiğini düşünerekten temelen yavrusu bu ismi 3. sıradan öneriyorum. Bir de burada takı değişikliği olan bir isim var. 6 numaralı Mistemet. 5, 4, 8 sonrasında da 6 numarayı yazarak altılı ganyanın ikinci ayağını 3 atta geçelim diyorum. Günün 3. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Araplar handikap 17 mücadele. Bu koşuda 2000 metre kum pistte gerçekleşecek. Yarışa baktığım zaman yarış önlerde kabullenen birkaç isim var. Koşudaki kilo farklılıkları, gerek gidişat gerek istikrarsızlıklar bu koşunun bana göre zor olmasına sebep olan faktörler. <clears throat> Şimdi koşuyu şöyle bir gidişat olarak değerlendirdiğim zaman muhtemelen Plevneli öne çıkacak, Yeğenim Toprak öne çıkacak. Bu isimlerin belli bir sürate taşıyacağını düşünüyorum. Sonlardan gelen isimler olacaktır. Yani yarışın çok düşük bir tempoda seyredeceğini düşünmüyorum. Normal tempolarda en kötü ihtimal gidecektir. Sonlarda gelecek isimlerin de şansı olacaktır. Kilo farklılıkları var dediğim gibi. Çok zor bir koşu. Yani hangi isme baksam kendine göre bir şansı var. Yani 1 numaralı Peköz aradan geliyor. Hazırlıkları fena değil. Bu grubun en kaliteli isimlerinden birisi. Tek tek sıra numarasına göre değerlendiriyorum. Şansa göre değil. 2 numaralı Plevneli istikrarsız olmasa daha güvenli bakabilirdim bu isme. 3 numaralı Olgun Alp bazen çok iyi yarışlar yapıyor bilhassa uzunda. Bazen eksik performanslar sergiliyor. Son yarışları ona da yönelmemi, yani güvenme açısından, yalnız bırakma açısından engelledi. 4 numaralı Yeğenim Toprak bakıyorum.
Tamam ikinci ikinci kalıyor ama son koşusuna baktığım zaman Van Mao'nun 7-8 kilo yanında hafifken uzak farklı gerisinde kaldı. 5 numaralı Frank'li Ateşi biraz sık koşmaya başladı. Aslında grubun kalite isimlerinden bir tanesi, kilo da iyi. Ama bu sık koşmanın da etkisiyle biraz son iki yarışında 5. 7. kaldı. Bölük Bey'de de şöyle bir durum var. Tamam formdayken ekmeğini yeme ihtiyacı hissetti sanırım sahipleri. Birincilikleri güzeldi ama son üçüncünde biraz artık performansında düşme hissettim. Kuşi'de baktığınız zaman boş kilo son iki yarışında da forma girdi. Sözün özü uzatmaya gerek yok. Yani nereden baksam burada risk almak, hatta at elemek bana göre oyunu bırakmak gibi bir şey olabilir. O yüzden H harfinden burada kaçmayın derim. Hepsi yapmak bana göre mantıklı. At çıkarmak burada ciddi bir risk. Geldim günün 4. ayağı. 1400 metre kum pist. Sabahtan beri bu koşuyu düşünüyorum. Yani bu koşuyu en azından 2-3 saat düşündüm. Şimdi yarışı koşturuyorum. Yani burada bir alternatif banko önerim olacak. Yanına bir iki rakip önerim olacak. Yani burada ne yapsan tam tersi çıkabilir. Şöyle ki bir tek önereceğim alternatif olarak. Yanına iki at yazacağım ben ama diğer iki attan da çekiniyorum. Burayı at yazsam o tek alternatif önerdiğim isim gelebilir. Yani biraz iki ucu keskin bıçak bir yarış burası. Ama ben ön planda önereceğim ismin kalitesini sahaya yansıtması durumunda kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum. Neden? Yarışı Değirmendere Bey ve Obrada ön planda götürecek. Değirmendere Bey kaçacak. Muhtemelen Obrada arkasına yatacak. King of İstanbul ve Aliço bu isimlerin arkasında gidecek. Lucky Justin da bir yerden sonra zaten yarış yavaş başlamayacak. Bir yerden sonra düzlükle birlikte iyice hızlanacak yarışta son yarışındaki performansını tekrarlarsa veya sondan önceki yarışından da bir önceki yarışındaki performansını tekrarlarsa kazanabileceğini düşünüyorum. Sondan önceki yarışında muhtemelen günlük anlık bir sıkıntı yaşamış olabilir. Buradaki rakiplerine geçildiğini görebilirsiniz ama o gün için bir sıkıntı yaşadığını düşünüyorum ben. <clears throat> Dediğim gibi kumaşı tartışılmaz bir isim 5 numaralı Lucky Justin. Sonlarda bu rakiplerine Özcan Yıldırım'la hakim olabilir. Baktığım zaman incelediğimde Alişo ile beraber yarışlarını değerlendirdiğim derecelerini, koştuğu atları çok ufak ona göre biraz daha avantajlı gözüküyor. Ama şöyle bir avantajı var. Daha önemlisi bir ay kadar dinlendi. Aliço'nun öyle bir avantajı yok. Bu önemli bir avantaj. Atın tekrardan kendini toparlaması açısından. O yüzden 5 numaralı Lucky Justin'a alternatif banko önerdim. İlk rakip Daha doğrusu ayırmadan iki isim söyleyeceğim. Bir tanesi 3 numaralı Obrada, diğeri de 1 numaralı Aliço. Obrada ön tarafta gidip düzlükte alacağı liderliği sona taşıyabilir. 1 numaralı Aliço'da mükemmel bir formu var. Bir diğer rakip olabilir. Tabela ayağına geldiğim zaman 2 numaralı Demented ekürüsü ile birlikte bana göre her ikisi de formda. Demented biraz daha öne yakın gelecek. Keskin nişancı sonlarda gelecek. Formlarıyla favori olmaya hak ediyorlar. 9 numaralı Line Efe boş kilosuyla sonlarda ciddi yüklenecektir. 4 numaralı King Karel her an kalitesini sahaya yansıtabilir. Kilosu uygun. Aman dikkat. 5 numaralı Maymun Shine son yarışını bir kenara koyuyorum. Bir önceki yarışı çok iyiydi. Bu sefer ters bir yarış gelebilir. Son yarışını biraz da beklenenin dışında koştuğu için etkisiz kaldı. <clears throat> Son olarak çok bomba bir isim söyleyeceğim. Ne yapacağını tam kestiremiyorum. 3 numaralı Dark Runner. Bu gruptan eksiği yok, fazlası var. Yeter ki koşacağım desin. 2, 9, 4, 5 ve 3. Son ayağa geldiğim zaman iki isim söyleyeceğim. Bu iki isimden, şimdi burası satış koşusu 4 yukarı Araplar 1400 kum. Hangisi günündeyse o kazanır. Bir tanesi 3 numaralı Esmer Göz. Diğeri de 10 numaralı Nehrinoğlu. Pardon, 9 numaralı Nehrinoğlu. İstikrarsız bir isim. Bir yarışı diğerini tutmuyor. Bilhassa Nehrinoğlu'nun. Tabi yoksa satış yarışına gelmezler. Koşacağım derse, hangisi koşacağım derse bugün hangisi günündeyse bir yerden mecbur risk alacağız altılı ganyan oyununda. Yapacak başka bir şey yok. Ben bu iki isimden birinin en azından gününde olacağını düşünerekten performans olarak da rakiplerinden üstün olduklarını bildiğim için 3. 4. 5. ligde yarışı takip edip zaten kısa 1400 metre bir yarış. Düzlükte yürüyerek yapacağı ataklarıyla bu gruptan hangisi bugün için iyi durumdaysa, hangisi yarış içinde sorunu sıkıntısını yükseltmezse kazanacağını düşünüyorum. Son ayak kısaca önerim 3 ve 9. Oyunum bu şekilde. Herkese bol şanslar. İnşallah güzel bir gün olur. Tekrardan görüşmek üzere.